Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkiye kimyasal silahlarla vurdu. Değerli izleyenler, akıl almaz bir iddia geldi. Kıymetli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanı Erdoğan çok sert konuştu. Resmen Türkiye'ye iftira attılar. Türk Tabipleri Birliği Başkanı Fincancı'nın T S K'yı kimyasal silahlar kullanmakla suçladığı sözlerine Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dan ilk cevap geldi. Azerbaycan dönüşü gazetecilerin sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gündeme dair önemli değerlendirmeler yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, T S K'nın bugüne kadar kimyasal silah kullanmak gibi taksiratı yoktur. Bütün adımlarını uluslararası hukuk çerçevesinde atmıştır, atmaya da devam edecektir. Bunun peşini kesinlikle bırakmayacağız. Hem tazminat hem ağır ceza davaları açarak üzerine üzerine gideceğiz dedi. Kıymetli izleyenler, soru şöyleydi. Biri İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi'nin AK Parti'ye katılım töreninde çok çocuk tavsiyesinde bulundunuz. Buradaki bir ifadeniz üzerinden H D P, C H P, Gelecek, Deva gibi partiler bunu istismar ettiler. Kürtlere yönelik söyledi dediler. Kürtlere mi orada kastettiniz dedi. Ben her zaman açık açık en az üç çocuk diyorum. Kıymetli takipçilerimiz, böyle bir şeyi hiçbir zaman gizlemedim dedi Erdoğan. Orada da söylediğim çok açık ama onların istismarı bitmez. Onların istismarına cevap yetiştirmeye de gerek yok. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan çok konuya değindi. Silahlı kuvvetlerimizin bugüne kadar kimyasal silah kullanmak gibi bir tahsilatı yoktur. Attığı bütün adımları uluslararası hukuk neyi gerektiriyorsa bu çerçevede atmıştır ve bu çerçevede atmaya devam edecektir. Bu bunların namussuzluklarda, namussuzluklarındandır, ahlaksızlıklarındandır ifadelerini kullandı.